Ülkemizde asgari ücret taban ücret olması gerekirken ortalama ücrete dönüştü ve asgari ücret açlık sınırının altında kaldı. Açlık sınırı yirmi altı bin lira, asgari ücret yirmi iki bin lira. Temmuz ayında asgari ücrete zam yapılması beklentiydi. Siyasi iktidar seçimden önce bu konuda verdiği sözü yine tutmadı ve Temmuz'un ortasına geldik. Hala asgari ücretle ilgili de somut bir açıklama yapılmadı. Asgari ücretin en az otuz bin lira olması gerekiyor. Ekmeğe gelen son zamla birlikte asgari ücretin ne kadar eridiği de açıkça görülüyor. Asgari ücret Ocak ayında bin yedi yüz altmış sekiz ekmek alan asgari ücretli, Temmuz ayında bin dört yüz yetmiş üç ekmek alabiliyor. iki yüz doksan beş ekmek fiyat artışıyla eridi, buhar oldu. Her gün zam, her gün yaşam pahalanıyor. Asgari ücrete herhangi bir artış yapılmıyor. Halk ekmek kuyruklarında vatandaş bir lira, iki lira düşük fiyatla ekmek almaya uğraşıyor. Vatandaşın sofrasında ekmek azaldı. Ekmeğin dahi erişimi zorlaştığı bir sürece erdik. Mutlak surette bu ay içinde asgari ücretinin en az otuz bin liraya maaşının çıkarılması gerekir. Emeklilerin de asgari ücret seviyesinde bir ücreti verilmezse yaşamları daha da zorlaşacak. Geniş kesimler yoksullaşıyor. Derin bir yoksulluk var. Ekmeğin fiyatındaki artış dahi iki yüz doksan beş ekmeğin asgari ücretle buharlaşmasına neden oldu. Bunun için iktidar bir an önce asgari ücrete ve emeklilerde yetersiz olan artışın yeniden düzenlemeli. otuz bin liranın altında ne emekli maaşı olsun ne de asgari ücret kalsın.